Hepinize merhaba arkadaşlar. KadoBaba YouTube kanalındasınız. Zıbap. A a.
An, an, ananı sikeyim. Utanıyorum şimdi etrafta insanlar olduğu için.
Evet. Neredeyiz Kante? Sigara gizli iş.
Tokat terminaldeyiz. Dostlara bu video.
Bu videoyu dostlara falan değil.
Zaten dostlar iz...
Tüm YouTube camiasına, YouTube Türkiye, hel hel hay YouTube.
Bence bence artık bir nokta iki bin izlenmez ya. Bu ne alaka kanka ya?
O ne alaka? Kerem geldi zorbalandığı video bir de.
bir nokta iki bin ne alaka ya?
Dur, arkamızdaki manzara nasıl arkadaşlar? İşte Tokat böyle bir yer.
Manzara gereksiz iyi durdu şu anda. Tokat bu. <laughs> Asla bir değil yani.
Mankara fazla, manka asla böyle bir yer değil.
Rezillik mekan yoksa şöyle bir şey yani. Arkada bir su geçiyor, ırmak diyorlar.
Oğlum benim iPhone çok iyi çekiyor ya. Gerçekten çok iyi çekiyor ya.
Yok kanka, ben yedi bin liraya Poco aldım, tamam mı? Bedava bu Poco.
Tamam, niye telefonun dibine giriyorsun? <laughs> Bak şöyle oturalım.
Düşeceksin kanka, eğimli orası.
Telefonu da birazcık uzaklaştıralım. Ben böyle YouTube'un amına koyayım ya.
Kayseri'ye gidiyorum.
Sigara içmiyor ya. Evet Kante.
Kayseri'ye gidiyorum.
Bugün Kante Kayseri'ye gidiyor. Bir iki buçuk üç saattir falan seninle terminaldeyiz.
Evet, otobüs kalmış.
Burada bu arada arkadaş yeni sakal... Sen kesemedin ama şunu. Benim yeni saç sakal hakkında ne düşünüyoruz?
on numara oldu ya. Adam büyüyor, on sekiz oluyor. Otobüsüm gelmedi. Biraz daha burada kaldık.
Evet şimdi bugün bugün şey on sekiz yaş yok ya, onun için çok mu erken?
Onun için çok erken. Bir de uzun, hiç Tokat videosu gelmedi.
Çok erken. Evet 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 Tokat. Abi Tokat hakkında konuş.
Yine Tokat. Tokat. Ee, şimdi şöyle oluyor. Tokat ilk görüyorsun. Oha, beklediğinden iyi diyorsun. Bir ay geçince lanet olsun diyorsun tekrar. Böyle rezil bir yer. Rezil bir mekan. Buradaki herkes mutsuz. Buradaki herkes huzursuz. Yani tıp okuyorsun ama burada. Tokat bu yani. Hani doğuda tıp, Diyarbakır falan değil burası.
Batı'da diş olabilirmiş.
Yazmayın, işsiz kalırsınız.
Olabilirmiş. Yok yok. O...
Salaklar.
Evet öyle de olabilirdi.
İşsiz kalırsınız. Ya burayı yazmayın ama ya. Bir de şimdi akrete makrete gelecek, burayı yazmayın.
Evet evet. Tokat'ı yazmayın ya. Tokat'ı yazmayın. Tamam kolay.
Giresun yazın, Giresun.
Bak gerçekten kolay üniversite.
Baba
Kolay üniversite kanka.
kolay üniversitede mevzu, ne, mevzu neymiş biliyor musun?
Ya devam zorunluluğu falan yok. Ben iki aydır derse falan gitmiyorum. Oğlum benim gözler niye uyuşturucu kullanmış gibi ya.
Belki de. <clears throat> e, mevzu neymiş biliyor musun? Mevzu eğer Kayseri'ye yakın olmasaydı ilk Giresun'muş.
Hayır.
Oradan hop bir ordu ya.
Gire... Ben Bedirhan Yılmaz'a buradan diss atıyorum. Ee, lütfen yorum yok yorumlara gelsin.
O puanı yetmediği şey. <laughs>
Kolay bir üniversite mi? İlk sınav notunu yazsın. Hiç çalışmayarak altmış aldım. İyi çalışarak, orta çalışarak yetmiş dört aldı.
Ortalama çalışarak yetmiş dört aldım.
Yani o yüzden kolay bir üniversite yani.
İyi sallayacaksın.
Oğlum sıfır, sıfır çalışma, geçer not almak imkansızdı yani diğer üniversite.
Kolay bir üniversite ama yakında gidecek bu kolaylığı.
Tıpta yani imkansız.
Ya iki gün falan çalıştı. Burası rezil bir yer. Burası, buranın yalnızlığı bir başka.
Buranın yalnızlığı çok başka. Yani gerçekten şöyle olduk.
Buranın yalnızlığı gerçekten öpüşeceğiz yakında.
Şöyle olduk yani.
Öyle bir samimi.
Yani yakın, yakında öyle bir samimiyete vardık.
<laughs>
Bugün o kadar boşum ki Kante'yi üç buçuk saattir otobüse bindirmek için terminalin önündeki kafede oturuyoruz.
Ve çok keyifli.
Evet çok keyifli. Yani bunlardan keyif alıyorum zaten ben.
Yani buradaki en keyifli aktivite bu. <laughs> Buradaki en keyifli aktivite bu. E, paintball'a gitmeyin. Tabancalar bozuk.
Ya tamam Tokat'ı boş ver.
Sinema yok.
Peki abi. Hayat hakkında bak arkana yaslan böyle manzarayı da arkaya.
Hayat hakkında önce bir dakika dur. İnsanlar Tokat'ı merak ediyor.
Arka, bana bir tane yaklaş, bana bir tane yaklaş.
Bir dakika. Tamam sana yaklaşacağım.
Şöyle bir tane arkaya dizlerini şöyle şöyle yap.
Baba bak Tokat Tokat analizi videosu gelmedi. Önce bir yaklaşık Tokat analizi videosu.
Yaklaşmadan abi şöyle anlat ya.
Tokat.
Benim telefonum kaliteli kanka. <clears throat>
Hayır, Poco yedi bin. <clears throat> Çok yorucu bir mekan ya.
Biz niye seninle aynı montları almışız ya Cenk?
Manitam, manitam mı aldı?
Yo ben onuncu sınıfın sonunda aldım kanka bunu.
Ha evet, bunu benim manitam seçti. Bu çok iyi, bunu al dedi. Ben de tamam dedim.
Tamam kanka bir daha yeşil alma o zaman. Yeşil benim rengim.
Kanka aynı mont da değil de yani.
Şey renkleri aynı.
Gayet couple olduk. Gayet okey.
Buradan Vehbi'ye de diss atıyorum. Benim bir daha aldığım şeyleri alma.
Sen gibi web'in eşofmanını aramadın mı?
Aradım da almadım ya. Param yetmedi ona.
Çok kötü ya. Çok kötü ya.
Param yet param var on numara eşofman. Vehbi on numara eşofman da param yetmedi.
Ya kanki ya. Bok gibi eşofman ya. Vallahi bok gibi eşofman ya.
Onun dışında başka ne diyebiliriz kanka? Abi Tokat güzel bir yer değil. Bir de yani sadece birbirimiz varız.
Değil. Hiç değil.
Plevne Yurdu da güzel bir yer değil artık. YouTube'umuz videomuz vardı, kaldırdık ne yazık ki.
Biraz uygunsuz, shitpost bir videoydu.
Ee, benim gözler bayağı şaşırdı. Oğlum ben kendimi görünce tırsıyorum. Ben çok garip grup bir tip oldum ya. Gerçekten.
Sen fotoğraflarda neyse öyle çıkıyorsun ya.
Oğlum ben bayağı şaşıyım lan. Sol göz sağa bakıyor. Neyse arkadaşlar artık bu e, estetik kaygım dahi yok. Herhangi bir estetik kaygım da olmadı. Saç baş zaten baksana şu şekilde takılıyorum ya.
Sakala bak.
Herhangi bir estetik kaygım da yok.
Gidip keseceğim bunu.
Evet, Kayseri'ye gittiği için kesiyor. Yenge göreceği için kesiyor ya.
Ben tabii yanına gitmeyecek kesiyorum. Uzak ilişki çok ağır sanki.
Uzak ilişki. Evet abi uzak ilişki anlat.
Uzak ilişki. Şimdi biz... Bu normalde yürütülebilecek bir şey değil bu arada.
Benim...
Biz sürekli gidip geldiğimiz için yürütebiliyoruz.
Evet evet. Evet evet bu yani mesela kanka şey olur muydu? Ben bundan dolayı kendi manitamla çok kavga ediyorum da. Aydın Sivas şey Aydın Tokat olur muydu kanka?
Olmaz.
Olmazdı kanka.
Asla olmaz.
Olmazdı. İstanbul Kayseri olur muydu kanka?
Olmaz.
Olmazdı abi.
Kanka çünkü aklını kaybedersin.
Ankara Ankara Tokat olur muydu kanka?
Olmaz.
Olmazdı abi.
Çünkü aklını kaybedersin.
Çok net olmazdı.
Yani şu işte sevgi, çok sevgi falan filan.
Ya bu arada Kante sınırında. Bak Kante bunun sınırında. Kayseri Tokat bunun sınırı. Sınır çizgisi yani.
Çünkü aklını kaybedersin.
Sivas Tokat, Sivas Tokat bunun okeyi. Bunun okeyi.
Ee, yani gerçekten akıl sağlığınla ilgili ciddi problemler yaşanır.
Mesela da yenge Kayseri değil Adana'da olsaydı, bir altında olsaydı ne yapacaktın? Olur muydu sence? Ya da hayır hayır Tokat yan şey.
Kaç saat buradan Adana'ya ya?
Yenge gene Kayseri'de bizim memlekette, tamam mı? Biz seninle burada değil Giresun'dayız.
Büyük rezillik çıkardı.
Büyük rezillik çıkardı abi. Çünkü Giresun Kayseri on saate yakın saat.
on saat.
on saate yakın saat.
on saat.
Yani olmazdı. Yani uzak ilişkini uzak ili abi.
Ya olmazdı derken yapılamaza çok yakın bir şey.
Bak abi uzak ilişkinin de segmentleri var, tamam mı? Segmentleri var.
Şehrin, yani gidilen şehirlerin şeyi var. Ondan sonra mesafenin, ulaşım kolaylığının, rahatlığının şeyleri var. Şehirlerin ortamı var. Mesela Tokat'ın ortamı. Abi Tokat'ta herhangi bir ortam zaten olsa da katılmam ama ortam da yok zaten. Tamam mı? Öyle kendimizi ekstrem bir ortama sokmuyoruz. Ya da ne bileyim Sivas'ta, Kayseri'de ekstrem ortamlar olsa bile neyse ki şey olmuyor. Bir de şehir ulaşımları kolay. Ben buradan üç yüz lira gibi bir, bir bariz bir miktar ve bir saat kırk beş dakika, iki saat gibi bir sürede Sivas'ta oluyorum. Sen şimdi beşte binip kaçta Kayseri'de olacaksın?
on.
Kaç lira verdin bilete?
altı yüz.
Tamam abi, seninki de gene ideal.
Kabul edilebilir.
Kabul edilebilir. Bak kantenin, kantenin iki sınır bu arada. beş saat ve altı yüz lira sınır.
Kabul edilebilir bu.
Git gel bin iki yüz. İki kere git gel iki bin dört yüz.
Ama çok zor.
üç olmaz kanteninki. Bir ayda üç çok zor olur.
Sadece İzmir'de.
He?
Bu ay üç oluyor.
Bu ay üç mü oluyor?
Bu ay üç oluyor. Hatta bu ay dört yok üç oluyor.
Valla ben bu ay dört. Ben genelde dört gidiyorum. Ben genelde bir Sivas'a vuruyorum.
Benim üç oluyor.
Oğlum manzara çok iyi duruyor ya.
Bozara gereksiz iyi durdu ya. O kadar güzel bir yer değil.
Gerçekten manzara. Bu kadar güzel bir yer değil yani.
<laughs> Zor. Bir de çok psikolojik olarak ben hayatımda bu kadar yıpratan, psikolojik olarak çok şey yaşadık mı?
Ya bir de gerçek psikolojik olarak çok zor şeyler yaşadım hayatım boyunca.
Yani şimdiye kadar evet. En zoru bu muydu?
Şimdiye kadar. Tokat'a kadar. Abi kesinlikle en zoru bu değildi ama bunun kadar yoran olmadı.
Kesinlikle en zoru buydu. Hayır ki bence en zoru buydu.
Bak abi bak hayır. Ailesel olaylar oldu, dostsal mevzular oldu, kız mevzular oldu, para mevzuları oldu.
Ama hepsi iki hafta sürüyor. İki buçuk aydır uzak ilişkideyim, kafayı yiyeceğim.
Tamam mı? Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır. Böyle bir yıl boyunca çektiğim mevzular da oldu benim. Ama abi hiçbirinde şu ruh halinde, şu kafada değildim. Bunda çok büyük bir olay yok aslında. Tamam mı? Çok öyle almış bir olay yok. Ama abi kafamı toparlayıp şey yapamıyorum. Yani bu farklı bir şey.
Adamı sikiyor. Adamı sikiyor.
Bir de ben bir arkana yaslan abi, şöyle manzara alınsın. Bir de ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hayat lisede bitti.
Evet.
Hayat lisede bitmiş. Yani bu ihtiyar ağabeylerin söylediği, Melih abimin söylediği hayat lisede bitti lafı gerçekmiş yani. Hayat gerçekten lisede bitiyor.
Şu an üniversiteye gelince bir de tıp okuyorsan şey gibi oluyor.
Ha, mezunlar şu an sence hayatları devam ediyor mu? Bence mezunlar zaten mezunların hayatı bitti. Onların kafasında hala bir sınav stresi, cartçurt var. Buraya geliyorsun. Zaten mezunlar da anlayacak. Buradan Celil yenge, Kaan Baba falan onlara da selam yolluyorum mezun tayfaya ama siz de şey yapacaksınız. Lise de bitti. on ikinci sınıf o KadoBaba, uf lan, lanet olsun ya, ideal düğün salonu, balo, mezuniyet. Tamam o gündü lise. O günden sonra bir gün daha yok lise, onu da söyleyeyim. Hayat o günden sonra bitti. Bu yazdan zaten sinyallerini verdi bize. Çıtırından verdi. Aynı ortamdayız. Daha ortamlar dağılmadı. Mekanlar daha sıcak. Cartçurt olduğu için fark edemedik. Aslında fark ettik.
Ya,
Buraya geldik abi. Yok. Tamam ben ayıktım yani. Hayat bitmiş. Ben bundan sonra bak iki buçuk aydır buradayız. En az sekiz dokuz haftasını falan ben şey diye takıldım burada. Zaman geçsin. Zaman geçsin diye yaşıyorum.
zaman geçsin yine ders çalışarak. Bir de bir de bak beş kurul bir sınav.
Ders de çalışmıyorum ben. Evet. beş kurul bir final.
beş kurul bir falan altı sınav.
Hepsini üçer hafta çalışsan
on sekiz hafta üç ay çalışman lazım zaten sırf.
ya üç ay, üç ay hardcore çalışıyorsun.
Ben çalışmıyorum. Bak ben challenge'ım var.
Sen çalışmıyorsun.
İlkine çalışmadım abi. İkincisine üç hafta çalışacağım. Üçün, ya, gerçi bundan sonrakilere çalışacağım. Mecbur çalışacağım.
Ya üç ay. Hayatın üç ay hardcore çalışıyorsun diye. Ve kalan aylarda bir şey yapmıyorsun. Yani sınav senesinde gene sınav senesinde gene bir gün inanılmaz iyi oluyor.
Bak kalan aylarda genellikle şu yaptığımızı yapıyoruz.
Oturuyorsun çünkü yapmadığın işler.
Evet.
Oturuyorsun. Agalarla muhabbet falan sarıyor. Rezillik çekiyorsun. Bu kepazelik ya. Bu burada şeye dönüyorsun yani otuz yaş hayatı yaşıyorsun burada.
Ya bu kepazelik. Gerçekten bak bir saattir konuşuyoruz arkadaşlar. YouTube videosu çekme fikri böyle geldi. otuz yaşında gibiyiz. Yani evlen sanki şey gibiyim ya.
Fiziksel olarak değil.
Evlenmişim, iki tane çocuk yapmışım. Çocuklardan bir tanesi liseye başlamış. Diğerini işte kolejden bir şekilde burs kapartmışız. Ortaokula yollamışım. İşte hanım çalışıyor. Ben de çalışıyorum. sekiz beş memur hayatı. Bir tane araba koymuşum. Evi emin evimden krediye girmişim falan. Pederi mederi bir yere yerleştirmişim. Şu şekilde hayatı izliyor gibiyim. İki dakika sonra kapatacağız. İki dakika sonra kapatacağız. Neyse sanki direkt ışık hızında geliyor amına. Gittik bekledik gördün.
Bu topçam. Bu vaktinde gelir.
Ya kanka siktir git. Buradan ya bir şey söyleyeceğim ya bir şey söyleyeceğim.
Üniversite güzel değil ya. Heh.
on sekiz yaşındaki Kante'ye bir selam yollar mısın? Bir şey söyler misin ya?
Mal.
Ya hayır abi bu kadar olmaz ya.
Ne söyleyebilirim ya?
Ya abi on sekiz yaşındaki Kante'ye bir şey söyle yani. Tamam ya çok ekstrem bir şey istedim kusura bakma.
Çok garip oldum ya. <laughs> Çok garip oldum.
Farklı, farklı bir şey isteyeceğim ya, farklı bir şey.
Ha. Saç da bok gibi olmuş he.
Kanka ben de bir saattir kendi tipimi mal...
Saç bok gibi olmuş ya.
Şöyle uzaklaşınca mal gibi duruyorum da şöyleyken fena değilim.
Ha.
Arkadaşlar saç sakal beğendiyseniz like at.
<laughs>
on ikinci sınıftaki halin şurada otursa, benim yerime şurada otursa, tamam mı? Sana diyeceği ilk kızacağın şey.
Çaylar soğudu herhalde.
He abi ya içmiyoruz.
Soğudu abi ya. Alsan olur valla.
Niye daldınız telefona?
Telefonda video çekiyoruz abi.
Video çek. Arkadaşlara. <laughs>
Arkadaşlara video çekiyoruz abi.
Ne diyor, sövmüyor değil mi?
Yok abi söylüyoruz, niye söylüyoruz?
Bizim ekip. Yok abi bizim ekip vardı da biz beraber geldik liseden.
He.
Üniversiteye. Onlara bilgilendirme videosu. Üniversite nasıl bir şey diyor. Onlar kazanamadı.
Tokat nasıl bir şehir falan çıktı ya abi.
İyi, çekin çekin. Çok güzel. Burayı, burayı falan tanım.
Aynen baya baya iyi abi aynen.
Burak buradaki en iyi beş
En boğa. Ee, evet Kante söyle.
İlk kazanacağı şey ne olurdu? Ya on ikinci sınıf Kante buna çok okeydi ya.
Okey miydi? Ya bir şey söyleyeyim mi?
on ikinci sınıf Kante Yozgat tıp diye yola çıktı.
En garibi, en garibi bu ya.
<laughs> En garibi bu.
Bir şey söyleyeceğim.
Bunu aslında çok okeysin.
Aslında baksana.
Ya senle burada aynı üye.
Aslında baksana. Ya bak Kadir Enişte bana gelsen desen ki manitanla oldun tamam. Abi Kante eylesin tamam. Tıp kazandın abi tamam yeter.
Oha.
Paran var abi tamam okey. Param var.
Ama öyle olmuyor.
Ütopik birine selam. Benim kanalın şeyi.
Zişan.
Zişan, Zişan'a bir selam yolla.
Zişan selamlar. Kazan ama buraya gelme. Vallahi daha iyi bir yere git. Gerek yok yani.
Melih Sütsever kazan ve buraya gel. <laughs> Kazan ve tam olarak şu masanın üçüncüsü ol tamam mı? Seni buraya bekliyorum sevgiler.
Üçüncü değil. Üçümüz olalım.
Üçümüz olalım ya. Kapat videoyu.
Kapat videoyu.
Hayır.
Kapat amına.